P L C projemizi bölümlere ayırmak için bir adet action eklemiştik. Action'dan farklı olarak tamamen farklı bir program bloğu da açabiliriz. Bunun için P O klasörüne sağ tıklayıp bir adet P O ekliyorum. Ve ekleyeceğim P O'ya bir isim veriyorum. Tip olarak programı seçeceğiz. Çünkü yeni bir program açmak istiyoruz. Ve kullanmak istediğimiz P L C programlama dilini seçerek Open dedikten sonra P L C programımızı açıyoruz. Aynı ana programda olduğu gibi var ile end var arasında değişkenlerimizi tanımlayacağız ve alt taraftaki bulunan bölgede P L C kodumuzu yazacağız. Değişkenlerimizi öncelikle tanımlayalım. üç adet değişkenimi tanımladım ve sağ tarafta bulunan Toolbox menüsünden bir adet kutu ekliyorum. Ekleyeceğim kutu bir O R fonksiyonunu karşılasın. E, O R fonksiyonunun giriş ve çıkışları için input ve outputlarımı sürükle bırak yöntemiyle alıyorum. Yine sürükle bırak yöntemiyle, e, blokla bağlantısını sağlıyorum. Giriş ve çıkış değişkenlerimi yazarak, e, bloğumu ekliyorum. Aynı action'da olduğu gibi, e, C F C programımı da main program içerisinde çağıracağım. Ve bu çağırma işlemini yaptıktan sonra, e, login olduğum takdirde C F C programım da koşmaya başlayacak. E, bildiğimiz gibi O R kapısı girişlerden herhangi birisi true olduğu takdirde bize true'yu döndüren bir fonksiyon. Ve, e, girişteki, e, true bilgisi kesildiği takdirde çıkışta false'u göreceğiz. Yeni bir program açarak aynı action'da olduğu gibi P L C programımızı bölümlere ayırabiliyoruz. Action'dan farklı olarak açtığımız her P L C program bloğu kendi değişkenlerini kullanabiliyor. Yani main program içerisinde tanımlanan değişkenlere C F C programı üzerinden erişemiyoruz. İleriki videolarımızda her program içerisinde kullanılabilen ortak değişkenleri yaratmayı ve bu değişkenleri kullanmayı öğreneceğiz.